AK Parti Kahramanmaraş İl Kadın Kolları Başkanı Gül Çitil Okur katıldığı televizyon yayınında ekonomik kriz olmadığını iddia ederek "Sepeti istediğimiz kadar dolduruyoruz, her türlü kaynağı döke saça kullanıyoruz" dedi. Çitil Okur şu ifadeleri kullandı. "Şimdi bizim teşkilatlarımız az önce rakamsal konuştuk. Kadın kolları yönetiminde birebir yurt dışında yaşayan aile üyeleri var, fertleri var. Biri İngiltere'de ve iki tane ürünü aynı anda alamadığını söylüyor. Maddi gücü iyi, işletmesi olan birisi. Markete gidiyor, iki tane kalem alacak, iki tane bardak alacak, ne bileyim iki tane ıslak mendil alacak. Biz aynı anda iki ürünü alamıyoruz çünkü satışı yok. Amerika'da yaşayan bir akrabası bizim saatimizde sabah 6.30'da yakıt kuyruğuna girdiğini, öğleden sonra 13.30'da olduğu halde hiçbir kıpırdama olmadığını ve halen bekleme olduğunu söylüyor. Yani bizim ülkemizde bunun gibi krizler yok. Biz markete gidiyoruz, sepeti istediğimiz kadar dolduruyoruz, alıyoruz. Bir yasağımız yok, engelimiz yok. Bazen insanların algıya kapılarak kirli bilgilerin üzerinden de bu yolda yürümesi emin olun bize zarar veriyor. Çünkü Türkiye'de şu an öyle bir sıkıntımız yok. Her türlü kaynağı döke saça kullanıyoruz" dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.